28 Nisan 2020 Antalya Manavgat'tayız. Kazım Öğrekçi yanımızda, Rekor Gelişim müşterimiz.
Evet.
Burada 15 dekar portakal bahçesinde bu sene rekor gelişimi Ocak-Şubat dönemlerinde uygulama yaptık.
Ayların evet. Uygulama yaptık.
Kazım abi burada ne oldu? Değişim ne gösterdi? Rekor gelişim size ne sağladı? Bu ağaçlar nasıldı? Böyle kısaca bir özetleyelim.
Rekor gelişimden önce bu ağaçlar sarı sarıydı. Biraz kurumalar oluyordu.
Kurumalar oluyordu.
Ha,
Şu muhitin bir adını söyleyebilir miyiz? Bu bahçenin olduğu muhit Manavgat.
Aydın Evler Mahallesi.
Aydın Evler Mahallesi.
Aha.
Kaç yaşında portakallar? Onu da söyleyelim, sonra devam edelim.
Bu 30 yaşlarında vardır.
30 yaşında.
30 yaşlarında vardır.
Sarı sarı oluyordu yapraklar.
Evet.
Evet.
Biraz dallarda kurumalar falan oluyordu.
Hı hı.
Yani pek hoş değildi.
Hoş değildi. Peki
Ama rekor gelişimi attıktan sonra böyle yapraklar çıktı.
şöyle gösterelim. Yapraklarınız gayet sağlıklı.
Hı. Gayet güzel, sağlıklı.
Herhangi bir, tabii bunlar taze yaprak.
Evet, taze yaprak.
Şurada çiçekten meyveye dönmüş şeylerimiz de var.
Evet, evet.
Peki Kazım abi burada normal gübrelerimizi attık.
Normal gübrelerimizi attık.
Toprağımızı işledik.
Evet, evet.
Rekor gelişim verdik. Geçen sene çalılaşma vardı.
Çallaşma vardı, sararma vardı.
Sararma vardı. Siz peki tavsiye üzerine aldınız bunu.
Tavsiye üzerine aldık.
Size tavsiye ettiler. Siz de denediniz.
Tavsiye ettiler. Yani kullandık, hakikaten güzel.
Bahçenin tamamında aynı.
Ha, tamam, aynı.
Hatta tesadüf bugün bizi konuşuyormuşsunuz. Biz de sizi aradık, ziyaret edeceğiz diye denk geldi.
Evet, evet, evet. Denk geldi yani.
Yani hasta doktorun ayağına.
Evet.
Şöyle buraya doğru gidelim mi? Göstererek. Şu ağaçlardan da gösterelim. Şimdi şu canlılık, parlaklık görülüyor. Şey anlamında bunlar yeni sürgünler.
Evet. Gayet güzel yani.
Şu çiçeklenme vesaire de şu şekilde şöyle gösterelim yakından.
Hı hı.
Çiçeklenmemiz bu şekilde. Yani bunların tamamı bu sene yeni gelen sürgünler.
Evet.
Bu bahçe aşağı yukarı şu konumdan.
Evet. Buna benzerdi yani ağaçların durumu.
Doğru mu? Şu konumdan. Hani bu ağaçta bile şu sürgünler, görünen yapraklar hemen hemen neredeyse yeni yıl, bu yılın yaprağı.
Aha. Evet. Bu yıl. Hı hı.
İçleri de bayağı bir kararma, akma sorunu var mıydı?
Akma daha önceden vardı ama şu anda çok fazla yok.
Şimdi o konuda da destek olacaktır.
Hı hı.
Çünkü bitkinin iletim demetleri vesairesi açıldığı zaman, bitki çalışmaya başladığında hem sürgününe hem meyve tutumuna, tabii buradaki ilerleyen dönem için meyve kalitesi ve kalibresinde de sululuğu, doluluğu, kabuk yapısında artılarını göreceğiz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ona göre ölçeceğiz. Böyle gidelim biraz daha şu ağaçlardan da en azından her yerde aynı olduğunu gösterelim. Şu bölgelerden de. Bu şekilde görülüyor.
Evet.
Kazım abi tavsiye eder misin? Şu anki görüntüye göre
Şu anki görüntüye göre herkesin atmasını tavsiye ederim yani.
Rekor gelişim.
Rekor gelişimi atmasını tavsiye ederim yani.
Siz tabii bizi izliyordunuz kanallarımızdan.
Gayet güzel. İzliyordum ben kanallardan izliyordum.
Tabii ki bir de tavsiye gelince bu sene,
Ha. Geçen yıl atmak istedim ben ama bir türlü olmadı, atamadık.
geçen yıl atmak istedik olmadı. Bu sene kullandık.
Bu sene kullandık yani.
Pişman değiliz herhalde attığımıza.
Yok, pişman değiliz. Yani
Peki Öncelikle Manavgat portakal üreticisi olan Türkiye'deki bütün portakalcılara tavsiye eder misiniz Rekor Gelişimi?
Tabii ki. Tabii canım, herkese tavsiye ederim. Yani Rekor Gelişim her üründe geçerli herhalde bu.
Şimdi her ürüne kullanabilirler.
Ha.
Tüm meyve ağaçları, seracılara, muz seraları, açık alan tarım yapılan yerlerde.
Gayet güzel yani. Evet evet.
Artı bir de şunu ilave etmek isterim.
Şöyle baksana.
Size de tavsiye ederim. Tüm meyve ağaçları, portakal, narenciye ağaçları için üstten bu dönemlerde uygulanan ve devamında sezonda uygulanan yaprak gübremiz, rekor gübremizi de kullanmanızı tavsiye ederim.
Hı hı. Onu da bir deneyelim.
Onu da mutlaka deneyeceksiniz.
Deneyelim.
Biz teşekkür ederiz.
Ha, tabii. Biz de teşekkür ederiz.
Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz Manavgat'tan.